Al işte, yine zifiri siyahtan yaptım kahveyi, ateşi sönsün dedim aşkın. Nafile ki namussuz yanar ha yanar. Çırılçıplak göğsün değsin göğsüme, ten yanmazsa ateş utansın. Bu ateşi belime dolayan sen, madem hal ettin ahvalimi, yat rüyalarıma söndür bendeki aşkı ateşi. Kalender mısraların şımarık gülü, sabahlarıma ela gözlerin gibi doğ. Doğ ki ben aşk ateşiyle yanmış Mevlana gibi sana semah edeyim. Velev ki ölür Hafız, kırklar semahında yana yana, döne döne, semahın ta gül diyarına gömesin. Kabrime bir demet gül ile değil, bir çift ela göz ile gelesin. Şiir Feridun Aldemir. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar arkadaşlar.